Ne haber lan?
İyi. Senden ne haber?
Aa, sen de mi geldin ya?
Evet, sürpriz işte ya.
Helal olsun valla. Kimse de bir şey demedi de.
Ben bile çaktırmadım değil mi baba?
Tokmak kafa seni. Tokmak kafa.
Çok sıcak ha, uçaktan inince çarptı.
Değil mi, değil mi?
Kaç derece baba? Yazmıyor da hiçbir yerde.
Sorma, sorma, sorma. Şş, bana bak, aç mısınız?
Ay ben çok açım vallahi, bir şeyler yesek.
Vallahi ben de.
Ha, iyi o zaman.
Çok güzelmiş buralar ya, değil mi?
Güzel güzel. Siz gelince daha da güzel oldu tabii.
Vallahi ciğer nefismiş. Yalnız ben bir tuvalete gidip geleyim.
Hadi ellerini yıka.
Ya Mesut sensiz de İstanbul'un pek tadı yok.
Ha?
Ekip diyorum, bir Mahsun. Hüsnü abi zaten biliyorsun.
Çok kötü zamanda yalnız bıraktım çobanı. Kalsam ne faydam olurdu bilmiyorum da.
Mutlaka daha iyi olurdu.
Tabii sen ne olsam.
Hmm, bak en güzeli o olurdu işte.
<laughs>
Yalnız biz geldiğimizden beri acayip yiyoruz. Ben kilo alıp döneceğim.
Babam zayıflamış ama değil mi?
Hmm.
Koşturuyoruz oğlum biz. <laughs> Allah Allah.
Ya, İstanbul'da oturuyordun çünkü.
Sıcaklar yaramış sıcaklar.
Hadi oradan be. Hadi oradan. Şşt. Tokmak kafa, acıya bulaşma. Dikkat.
Ya ama çok lezzetli ya.
Usta, usta, usta. Gelin.
Buyurun efendim.
E, ara sıcak falan ne var?
İçli köftemiz.
Getir.
Ağzı açık, ağzı yumuk.
Getir. Git tamam, onlardan da
Fındık
Hmm,
getir, getir.
lahmacun.
Mesut yapma nasıl?
Yok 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 getir sen. Hepsinden getir.
Tabii, tabii efendim.
Yeriz yeriz yeriz. Bir daha ne zaman geleceksiniz? Biz de kalkalım yavaş yavaş. Sabahın köründe uçağınız var. Duydun değil mi?
Duydum ya. Kalkacağım erkenden.
Hayır. Ha?
Merak etme.
Ha, duy da inanma. Aç. Aç. Kesin uyanamayacak, kesin. Bunun oda numarası kaçtı?
Ay ay rahat bırak çocuğu, boş ver. Senin odan nasıl, rahat mısın?
Rahat sayılır. Bir dahaki gelişinizde bir eve çıkmış olurum herhalde. Buyurun efendim odanız.
Ne demek ya o öyle ev mev? Sen bize İstanbul'da lazımsın Mesut. Bence buraya o kadar alışma.
Alışmak zorundayım. Tayin oldum işte kızım. Yani oturup birileri insafa gelsin diye mi bekleyeceğim?
Deme öyle, umudun kalmamış gibi. Yani İstanbul'da herkes uğraşıyor. Rıza Baba, Hüsnü abi elinden geldiğince, ben, ekip.
Ne? Tamam.
İyi tamam. Sabah görüşürüz.
Ee, tamam, ne yapalım? Allah rahatlık versin.
Sana da.
Hı, tamam. Hı.
Sen ne yapacaksın şimdi?
Emniyete dönerim, toplantı var. Bu aralar sınır hareketli biliyorsun.
Kendine çok dikkat et bak. Zaten aklımız sende.
Asıl benim aklım sende.
Sağ ol ya.
Ya ikiniz de işte ya. Siz de canım, ekip de, hepiniz de.
O kadar aklın kalıyorsa arayı fazla açma. İlk fırsatta atla gel. Hem garip de özledi seni.
Selam söyle. Öyle herkesi doldurma eve, yol geçen hanına dönmesin. Kendine de dikkat et, aklım kalmasın sende, tamam mı?
Ya merak etme. Gurur duyuyorum seninle.
Ben de senin oğlum, aslanım benim.
Hı, sağ ol. Mesut, umudu kesmek yok.
Tamam, yok.
Beni unutmak da yok.
Mümkün değil ki.
Çok ayıp. Hayır yani bu iş böyle uzayacaksa ben de bileyim tayinimi buraya isteyeyim.
Saçmalama, sakın yapma öyle bir şey.
Niye? Bunun için izin mi almam gerekiyor senden? Yani seni severken senden izin almadığıma göre bunun için de gerek yok bence.
Ona şüphem yok. Ama ben senden bunu isteyemem. Hayatını bırak gel diyemem. Ben hayatımda kimseden böyle bir fedakarlık istemedim. Senden de isteyemem.
Ben senin yanında olduğum zaman hiçbir yer bana zor gelmez. Anladın mı? Hiçbir yer.